Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size A yüz bir BİM ve Şok'tan aldığım eğitici oyuncakları göstermek istiyorum. üç buçuk yaşında oğlum var ve ben onu artık araba almayı bıraktım. Çünkü yeterince var. Daha çok böyle el becerisini geliştirici, zeka üstüne oyuncaklar almaya özen gösteriyorum. Öncelikle bunu A yüz bir'den aldım. Şekilleri var. Kare, üçgen, dikdörtgen ve daire. Ahşap yirmi iki T L gibi bir fiyata aldım. İnternette bunun fiyatı biraz fazla. Yani fazla dediysem çok fazla değil ama A yüz bire daha uyguna geldi ve aldım. İkinci olarak ahşap ip dizme oyunu. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Bizim buraya BİM yeni açıldığı için satılmayan ürünler buraya geldi ve indirime girdi. O yüzden fiyatı çok uygundu. on beş lira gibi bir fiyattı. Yani içinde kaç parça var? elli parça var ve boyutları büyük. Göstereceğim size açarsam. Böyle şekilli. Bu oyun çocuğun ince motor becerilerini geliştirmede yardımcı oluyor. Ve o yüzden güzel ve gerekli. Yine bunu da BİM'den aldım. on dokuz liraya aldım. Bunun küçüğü e, ebebek'te on dokuz liraydı. Bu bayağı büyük, güzel ve ahşap. Gelelim puzzle'lara. Bu puzzle'ı Şok'tan aldım. Lisanslı beş liraya almıştım geçen sene. Puzzle'ları da çok kaliteli gerçekten. Şöyle göstereyim. Acaba videoda görünüyor mu? Şunları da almıştım. Ama bunlar için bayağı büyüdü ama küçükken almıştım tabii. Tek parça. Bunlar da çok güzel, kaliteli. Lisanslı değil ama çok iyi. Bunu A yüz bir'den aldım ama daha e, oğlumla oynama fırsatımız olmadı yani. Çok ilgimi çekmedi. Niye diye sorarsanız çok kaliteli değil yani bence. Yani çok hoşuma gitmedi. Ve oğlum <laughs> benden önce açıp bazı yerlerini kemirmişti.
Evet, gelelim buna. Bu kutu ben A yüz bir'den aldım ama bu oyuncakları koyuyorum şimdilik. Bunlar da hafıza kartları, yani oyun. Bu şekillerden iki tane oluyor ve biz yere seriyorum hepsini. Galiba kırk sekiz tane adet fiyatı. Hadi bakalım diyorum. Mesela bunu alıyorum. Bu şeklin diğerini bul bana, ver bana diyorum. Öyle güzel eğlenceli bir oyun oluyor. dokuz lira gibi bir fiyattı. Şoktan aldım. Belki hala var mıdır yok mudur bilmiyorum. Bunlar da yine BİM'den aldığım ahşap bloklar. Gerçekten eğlenceli oluyor oynaması. Ama çocuğu, çocuğunuz tek başına oynamayabilir. İkiniz e, anne oğul veya anne kız birlikte oynarsanız daha zevkli hale gelir. Bloklar böyle bu şekilde. Şöyle var. Silindir şeklinde var. Ve daha yeni BİM'den aldığım şu meyve kesme oyunu. Bunu da bayağı eğlenceli yani. Benim oğlum sevdi. Belki sizin çocuklarınız da sever. Fiyatı da yirmi dört lira gibi bir fiyattı. Bunu yirmi yedi liraya mı ne almıştım?